Yay! Dersler başlıyor.
Mikail nerede? Ben buradayım. <gasps> Bugün mevsimleri nasıl biliyorsunuz onu test edeceğiz. Hmm. Bir yılda kaç mevsim vardır?
Beş.
Mikail. Meryem, senin cevabın ne?
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Doğru. Kışta hangi aylar vardır?
Kış ayları Aralık, Ocak, Şubat. Kışta çok güzel bayram var. Yılbaşı.
Ben kış mevsimini çok seviyorum çünkü kış mevsiminde kayak yapıyorum. Peki kıştan sonra hangi mevsim gelir?
İlkbahar.
İlkbaharın ayları nedir?
İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs. Nisan'da çok çok güzel bir bayram var. Çocuk bayramı.
İlkbahar çok güzel ama kar eriyor. Ama yeni çiçekler açıyor. Peki ilkbahardan sonra hangi mevsim gelir?
Tabii ki de yaz.
Doğru. Peki yazın hangi aylar var?
Yaz mevsimleri Haziran, Temmuz, Ağustos. Yazın ben havuzda yüzmeyi çok severim.
Ben de.
Ben de. Yazdan sonra hangi mevsim gelir?
Sonbahar.
Sonbahar. En sevdiğim mevsim.
Sonbahar mevsimleri
Eylül.
Ekim, Kasım.
Eylül'de okul başlıyor.
Evet, okul başlıyor. Bunda benim en sevdiğim bayram var. Cadılar Bayramı.
Ben sonbaharı çok seviyorum çünkü çok taze meyveler ve sebzeler var.
Bravo size. Her şey doğru. Bir yılda dört mevsim vardır. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Ve on ikide ay vardır. Zil çalıyor. İyi teneffüsler.
İyi teneffüsler.
İyi teneffüsler. Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Bugün dersler olmayacak.
Yay!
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 Oley be! Yes be! Woo! Bugün dersler yok.
Yay!
Çünkü bugün sağlıklı yaşam günü.
Ne?
What? Bugün sağlıklı nasıl yaşanır onu öğreneceğiz. İlk hijyen kuralı ellerimizi sabunla yıkamamız gerekiyor.
Mikail, sabun. Uf, tamam. Mikail, abartma. İkinci kural, saçlarımızı taramamız gerekiyor. Okul masalarımızı temiz tutmamız gerekiyor.
Kanala abone ol.
Havalı ortamlarda durmalıyız. Şimdi beden eğitimi dersi. Yatmıyoruz, karın kası çalıştır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi. Evet. Yoruldum. Sağlıklı yemek zamanı.
Ye, yemek.
Hayır. Bu sağlıklı yemek değil. Havuç ve mandalina. Kanalımıza abone ol ve sağlıklı ol. Çok rüzgar var. Çok rüzgar var. Birisi arıyor. Alo?
Dikkat edin, dikkat edin. Tornado geliyor, dikkat edin.
Tamam, yapacağım. Hmm, evet, birazcık bulut var. Çok abartıyorlar.
Aa, tornado! Evde birisi var. Yardım edin. Tornado ve rüzgar çok tehlikeli. Hortum olunca ya da fırtına olunca bodrum katına inin. Ya da pencere olmayan odaya girin.
Hava bozuluyor.
Wow, ne güzel ev. Ciddi yağış ve tsunami var. Dikkat dikkat. Tsunami geliyor. Evde birisi var. Ona yardım etmeliyim.
Wow, ne çok su var. İmdat! İmdat!
Tsunami çok tehlikeli bir doğal afettir.
Evet, evet.
Tsunami olduğunda en yüksek yere çıkın. Çatı ya da ağaç. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Lav geliyor. Çok tehlikeli. Dikkat dikkat. Lav geliyor.
İmdat! İmdat!
Şimdi size yardım edeceğim.
Kime yardım edeyim?
Yanardağ ve lav çok tehlikeli. Lav zamanında ee, uçağa binin ve gidin. Deprem var. Dikkat dikkat. Aa!
Deprem!
Deprem anında e, belli kurallara uymamız gerek. Deprem olunca evden çıkmalıyız. Bina yanında durmayın. Mutlaka açık alana gitmelisiniz.